Açı Ya anne izle işte. Ha. Haberler başladı mı? Ajansın başlamasına 5 dakika var babacığım. Zatı şahane. Öğretmenler evet, gününüz kutlu olsun Çok öğretmenim. Teşekkür edelim çocuklar. Beni o kadar mutlu ettin Artık sus artık ya. Ya vallahi bak. Oğlunuz çok zeki bir öğrenci ama dersleri çalışmıyor. Bu mu hocam? Dönüyor. Baba bak. Ben... Dönüyor. Annenle anne, yollarımızı ayırmaya karar verdik. Dönme lan. Anne laf yoktan bir daha doydu. E... Hesabı buradan alır mısınız? Hayır, hayır. Ne kadar makarna bak ayrı ayrı bu. Makarna ne kadar? Geldim ben. Bizde kalsan oğlum. Bizimkiler izin vermez ki. Ben alırım ya. <laughs> Nuri bu bir şey bu gece kalsın başka hiç kalmadık. Ne olur bir şey... <laughs> Yok öyle telefon falan hadi hadi. Al yeğenim benim telefonla ne istiyorsan indir oyunu al hadi. Ya, Abi verme şuna telefon falan ya. Ya oynasın yarım saat tamam ya. <laughs> Kapıya bakayım. Osman Gülçekin sen misin? Buyurun. Al kredi kartı ekstrayı. Bilmem ne oyunu 30 bin altın, 5 bin elmas, 120 ekstra ne satın aldı? 13 bin lira. Yeğenim telefonu alabilir miyim? Osman Gülçekin sen misin? Lan sordun ya az önce benim. Ha bak sana Çin'den bir şey gelmiş bak papçı papçı bir şey diyor bak. Bak ateş patişi diyor iyi bak iyi. Oyun karakteri satın almış püş. Versene telefonu. Osman Gülçekin sen misin? Lan ne var ne? Ha bak Milli İstihbarat Teşkilatı'nda sen bir şey alışın. Bu abile mitte geliyor. Osman Gültekin telefonuna Baylok indirmekten seni gözaltına alıyoruz. Yani. Yok ben indirmedim. Kardeşine oğlu ver. Ona verdim telefonu. O indirdi. Kes lan FETÖ'cü! Vallahi ben bunun FETÖ'cü olduğunu bilsem kargo marka getirmezdim ben lan. Bela bir tık dedik. Bu odadan çıkmayacaksın. Sen öyle san baba. Dışarıda amına kutu Düş! Kızım müsait misin? Müsait misin? Aç bakayım en son nereye girdin? Evin ne kadar düzenli? Hiç dağınık olmadım ya. Yani. <laughs> Neden hep bize geliniyor? Niye onlara da gitmiyor? Ya anne ne olacak? Oğlum bak şundan diye al bak. Bundan diye bak. Al ol sömürüm Bu Baba çok zor ya. Getir bakalım genç adam. Ne demek kızın yaşı andelen büyük olamaz. Bizim zamanımız ne oluyordu? Uğur Bey çorbanıza bok gibi dedi. Uğur ıslak çekecek mi? Ya oğlum, ya, ne ya, sen? Kolay ol. gelsin. Hoş geldin abi. Ne kadar vereyim? Siz koyun ben dur derim. İyi. Dur. Ya anne! anlamadım bilmediğin şeyleri niye alıyorsun? Bu ne ya? Bu görevi kim almak ister çocuklar? Ben yaparım hocam. Örtüm bir kat yok tepere mi çıkıyorum. Get! Birden gitti Sinan Bey. Bakalım gelecek mi? Okudum kabul ediyorum ya. Yani. Sözleşmeyi kabul ettiniz. Evet. Ay bu huzur değil abi. Ay bu mu... okuyun, yavaş lan. Belgeselde hamam böcekleri kafaları kopsa bile 3 gün yaşayabilir. Türkiye'de. Amına koyayım hadi yaşa hadi göt. <laughs> Sen kilo mu aldın lan? E davar gibi yiyorum oğlum. Onun... Ay ne alakası var bu se. Ağzını hadi çeltin oğlum. Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim. Sen neden bana böyle yaptın? Hadi bir dinle. Bir tane bir dur. Güzelim. Hadi. Ya gel. O eve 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 eve. Baba dedi baba. Anne dedi. Baba anne dedi demiştir o. Kapıcı Veysel dedi Veysel. <laughs> Ebelik amı. Ulan Burak yalanın mı batsın? Yalancı. Sıfır lan. <laughs> kapına köleyim desen. Babamın yanında artistlik yapma. Abi. Sen yokken dövüyor baba. Ne dövmesin kardeşim? vurma <laughs> abi? Bir daha yap. Aradın mı tüpçüyü? Hangisi tüpçü bunu? Bu olmuyor ki. Ne yapacağız bu çocuklarla? Kendinden seni kestim. yeter ya! siz ikimiz ayrılın hocam bir daha yapmayacağız ayrılın müzik bunlar ne oğlum hocam, bir de hocam, sigara hocam Şukur. hocam şükran sigara iç okuldan kaç ama bu son yaptığınız hocam vallahi. oğlum pisi varan kim seçti biz yapmadık hocam ben mi seçtim bilmiyorum hocam ablayı üzmüyoruz tamam mı arkadaşlar biz abla Aa! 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 anne ben çok korktum gel oğlum aramıza oğlum yatanda da yatan <laughs> Kardeş ister misin? Evet. Siktir git utuma ya. Ramiz abicik ne yapıyordur Küçük sürprizler yap mesela. Sohbetleri kaçırma da. Kardeşimiz <laughs> <Danışımız> manita yapmış. <laughs> verin mi lan evin anahtarını hadi aç. <laughs> <laughs> Hoş geldin yavrum. Bununla gün STV'ye dönmüş Küfür işte iste Bir de idrar tahliye yapalım. Tabii ki. Amca, işiyeceğim buna. Ha, onu geçtim ben, koyayım her şeşe. Hocam ben böyle yaptım ama. Hocam üçüncü soruda formül. Hey hatırladım tamam. Ya ne oluyor be? Anne gözüm yanıyor. Eş kavga ile hiçbir yere varamaz. Çok yanlış. Kavga ettin. Bir de dayak verin. <laughs> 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 Sigara içersen kendine zarar verirsin. Sigara mı içiyorsun? Kendi paran ne? Ne? Çocuklar 19 Mayıs gösterisi için bana iki kişi lazım. Biz yaparız hocam. Yaranamadık ya yaran Demek hiç. Lan geçene. Salak. Abi sen yanlış yapmadın. Soru yanlışmış ya. Ay kandela Birizle hep emanet. Topu gözü ben bunu. <laughs> Kanka kancı ne ne güzel. lan? Ne lan? Ama belki hayır yapmıyoruz öyle değil mi? Geç bakalım hadi geç. <laughs> Aman ne çocuğu sanki ne Yalnız renkler çok güzel. <laughs> Aa, çok <gülüyor> güzel. <gülüyor> Ya görmez kimse gelmiyor gel, gel. Ya bu güzel. <laughs> Ananı sikiyorum. Tamam mı? Çok güzel. Allah'ım, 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 tamam Allah'ım, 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 oluyor. Atmacık çık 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 sen bu oyundan çık. Çıka, çıka, çık a çık. Ne ee, salak ee. Anne yemekte ne var? Bamya yaptım oğlum. <laughs> Çocuklar piknik için neler getirdiniz? Hocam anne poğaça yaptı sucuk da var topla aldım. Güzel Aykut. <laughs> Anladım peki kriterleriniz neler Musret Bey? Ya biz buraya evlenmeye gelmişiz bana karakter soruyor. Bana karakter mi nedir? Oğlum siz salak mısınız gerizekalı mısınız? Hani Fatih'ten sonraki padişah. Kimdi o? Adret Ömer aferin sana. 20. yüzyıl yeter be! Sus artık! Üçüncü soru arkadaşlar. Arkadaşlar biraz sessiz olduk dinlemek isteyen olabilir. Pis! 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 Anadını tekten et! Ben Önemli değil baba. Ne olacak? Sonra alırız. Herkesin iPhone'u var. Benim yok bir tek Evet başla. <laughs> Yok <laughs> Hocam, <gülüyor> 9, Hocam 10, <gülüyor> <gülüyor> Bu son dönemin en, <laughs> en çok tutulan parfüm Aykut Bey. Abi bir <laughs> de Lacoste var. Lacoste da 5 lira. Valla. Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? <laughs> Hocam Aykut uçuyor. <laughs> salak salak konuşma lan <laughs> Raven <at> yahoo.com <laughs> Crazy boy alt Diri Aykut feet, ceza <laughs> Bir karamel makyatı alabilir miyim? Ben de seni seviyorum. Hadi gülücük ol. Gerçi hocam? Ne hocam? Kalk bunu bir imza alayım. Of bak! Al Kapıyı lan! Dikler kapısı kalsın Excuse me Mr. Officer. I have got a one pencil. Yes! I dozen! Oo babam mı aldı ya? Çok iyi bence. Ya niye hep onu alıyoruz? Ben oğlum değil miyim? Benim de, babam değil ya. Yer alır. Çocuklar kaç dakika kaldı? 3 dakika var hocam. Hayır hocam 10 dakika var. Daha varmış. 10 dakika var Oğlum sana konuşma diyoruz. Niye konuşuyorsun? Yavrum niye konuşuyorsun? Oğlum cevap versene. Özür dilerim hocam. Yerli mi yabancı mı? Lan sessiz mu? yok. Ne anladım, bu ne? Ne Oğlum çok içtin kalkalım hadi ya. Bir sorsana sana neden içiyorum? Neden? Tamam neden? Ne neden? Oğlum bu halinizle böyle okula mı gelinir? Hocam her pazartesi aynı Ay, hafta. Ne bakıyorsunuz ya? oğlum? Aykut! Ya ama ne yapıyor? Beni seçerseniz havuz yaptıracağım. Hepimiz için hayırlı olsun. Bizde zorlama yok ama götüğü yan oyu vermesin. Evet çocuklar çiçek oluyoruz. Beyler sessiz bu da kafa yani ya. İlla hayvan gibi bağıralım mı? Bundan mı anlıyorsunuz siz? <laughs> oh, <laughs> Çöre, aaa! Lan bırak! A! Bırak! Umut'un bırak Tut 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 tut. Tut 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 tut. Bırakmayacağım. Beni bırak sen devam et. Hadi bir şey yapmam. Oğlum çık lan bak o giy lan. Hadi lan çek, lan. Lan oğlum lan. Merhaba. Nasılsınız? İyiyim. Sen nasılsınız? Ben bir davarım. <laughs> Am telefonun

Gol be gol. Be. Hı? Tamam baba kapattım. Ha heli bas tamam kapatıyorum. Ne oyun gitti niye çıkıyor Nikola Tesla. Kusül nasıl alınır? Kudurdum. Nokta kom. Bu kadar. İçerik de bayağı farklıymış. Ya Rabbim nasıl yaratmış? Oğlum sayfa 46'da karım emesi valla. I see that people. Tez tez Abi kız, gelin Abi güzel kız, bakayım Hadi lan çabuk ol. <laughs> lan ne yapıyorsunuz lan? Sahibi gelin Çok üzgünüm hocam. Vallahi billah tillah yalandır. Nasıl çıkışta görüşürüz hocam. Hani böyle sınıf ortamında. Cenk, 25. Yaşın kutlu olsun. 25 mi oldum? Öp bakayım elimi. Al bu da hediye al bakalım. Ben çıkıyorum. Hadi ben çıkıyorum. Geç kalma. Ne bağırıyorsun be lan ne bağırıyorsun?

Senemene, Senemene, senem. Senem, senem. Selam anne, odamdayım. Anne, ben top oynayacağım, çıkıyorum. <laughs> sen... Ne oluyor? Abi, abi! Kırk nokta bırakmışım ben o karısı ya! Ayşe, çay koy sen! Sabahtan beri atarım! Eyvah çiçek açmış be. Yaz mı gelecek? Bir susun be. Gönüllü bu sevda doğru. Bas mı geçecek? Bakamayacaksan niye doğurdun gerizek? <laughs> Aptal <laughs> salak kadın. Lan bok mu yedim ben? Ha bunu da çözdüm. Bu soru da çözdüm. Hepsini çözdüm. Biz köylü suyun kaynaması gibi. Yani <Sessizlik> olarak bırakıp köye mi yerleşsin? kara göz. Ha bunu da çözdüm. Bu soruyu da çözdüm. Hepsini çözdüm. Biz köylü imanı aslan veririz Ne hediyeler istiyorum ben. İyi madem. Maşallah. 500, 4 tosun, bu tosun, tosun. tosun. Everybody wants your body, so yeah. Erkekler Kadınlar <laughs> Kızım beni takip etme Nerede o bile Yes, yes okay. okay. All right bana bunu açık. <laughs> Kardeşim adam meal diyor. Meal bak burada 24. ayet. Rüya gibi bir düğünümüz olacak aşkım. Evet. <laughs> <laughs> Damadın dövüşünden bir sene yazdık. <laughs> Kanal dedi mi akşamlar? Akşamınız hayır olsun. Hoş geldiniz. Zincirlerini <Sessizlik> gel. Evuzu binler bile şeytan acın bismillah Bu ne uzun bir abi? Yeah. We climbed the mountain. Selamun aleyküm teyze. Oo gözle yapmış bir bu. Pekala bi size bir oğul. İki de lahmacun. Ahmet bir buçuk pirinci. Okumuş suyu da iç. İçerisi soğuktur. Okumuş sobayı da al da. Ne bakıyorsunuz be? Köpekler. <laughs> hoş geldin, hoş geldin. Kediler. Siktiriz hala ya. Evet, İngiliz diliniz nasıl? Hello children, how are you today? Let us begin now. Bisik bilmiyor.

tahtaya? Aykut. Anı, anı. Kameramıza saldırdı. Burada.